Günü ve iftar vaktine de sayılı dakikalar, saatler kaldı diyebiliriz. Karasu'da hafif yağışlı bir havayla beraber şu anda sizlere iftar öncesinde özellikle vazgeçilmezimiz olan Seydi Bey, bak Sadi Bey baklavacısından Karasu'da daha yeni iki ay olmadı hizmete girdi. Kardeşimizin mekanından sizlere bildireceğim. Hem fiyatları alacağız hem de detayları sizlere aktarmaya çalışacağız. Değerli kardeşimizi ve tüm burada geldiğiniz zaman kimleri göreceğiz, görüyorsunuz burada, onları aktaracağım. Ve aslına bakarsanız öncelikli olarak mekanın nerede olduğunu da sizlere şöyle bir göstereyim. Hemen Karasu plaj yolunda Erdoğan Balıkçılığın olduğu yerde Sadi Bey baklavaları. Ömer hayırlı işler.
Eyvallah, sağ olun.
Hayırlı Ramazanlar ve Sadi Bey baklavalarını da sizlere bir anlatalım istedik. Aman aman aman, benim arkadaşım burada. Çak. Oo, hayırlı günler. Evet, Sadi Bey baklavaları ve hemen girdiğimiz zaman hayırlı iftarlar paşam. Evet, buraya geldiğiniz zaman öncelikli olarak burada sürekli bu hanım kızımızı görüyoruz. Ben onu gördüğümü söyleyeyim. Sizi tanıyabilir miyim önce? İsim nedir?
Ben Sevcan.
Sevcan kızımız burada oluyor. Sizlere her gün hizmet için buradalar. Yine iş ortaklarından beyefendiyi de tanıyalım.
İsmim Yiğit Arın.
Yiğit Bey de Karasu'da olmuş oluyor ve şimdi de bize bilgileri aktaracak olan e, kardeşimiz
Evet.
Cem Özkoç.
Cem Özkoç.
Hoş geldiniz dükkanımıza.
Cem, hoş gördük. Cem, öncelikli olarak Sakarya'da Sadi Bey baklavaları kaç şubesi bulunuyor? Bunu alabilir miyiz sizden?
Sadi Bey e, kuruluşundan bu yana dokuz yıl oldu. Burası altıncı şubemiz. E, Sakarya Hendek, Sakarya Serdivan, Sakarya Sapanca, Serdivan Yazlık ve Erenler olmak üzere altı şubemiz bulunmakta. E, Karasu şubesini e, bir iki ay oldu yaklaşık açtığımız. E, Ramazan'a da hayırlısıyla başladık. üç gündür buradayız.
Karasu Esnaf ve Sanatkarlar Odamızın da ayrıca üyesi olup ne diyoruz? Öncelikli olarak esnaf portföyünde, esnaf odasında e, kayıtlı olanlarla işlerinizi yapın. Hem iyi dileklerinizi hem de şikayetlerinizi birebir bizler de sizlerden karşılamış oluruz. Şu anda kırk dört takipçimize ulaştığımız bu yayınımızda şimdi baklava çeşitlerini bize değerli kardeşim sayacak ve fiyatlarını da e, alırsak iyi olur. Soğuk baklavalardan başlıyoruz sanırım.
Evet, soğuk baklavalarımız bizim en büyük silahımız. Bunlarla çok meşhuruz. Cevizli, fındıklı, fıstıklı olmak üzere üç çeşidimiz bulunmakta. Toplamda altı çeşit var ama biz üç çeşidi Karasu'da sevdirdik, Karasu'da tercih ettiriyoruz. E, cevizli ve fındıklı soğuk baklavamız iki yüz yirmi beş, fıstıklı soğuk baklavamız iki yüz elli T L.
Burada e, şerbetli tatlılarımız var.
Evet, biraz öyle geleceğim. Camdan yansıma yapıyor sizin için de sakıncası yoksa. Evet.
E, cevizli çeşitlerimiz, cevizli çeşitlerimiz dört çeşit. Şu an Ramazan'da olmak üzere cevizli özel, cevizli Ankara dürüm ve cevizli klasik. Full ceviz sarma olarak iki yüz yetmiş T L'ye hizmet veriyoruz. Fıstıklı klasik baklavalarımız, fıstıklı dürüm, fıstıklı özel ve fıstıklı klasik baklavamız üç yüz yirmi T L. Bu grubumuz biraz daha özel. İşte iri taneli fıstıklar, bol fıstıklar üç yüz elli T L'den hizmet veriyoruz. Fıstık sarmamız dört yüz elli T L. Fıstık kadayıfımız var burada. Fıstık kadayıfımız iki yüz altmış T L'dir.
Kilo fiyatları bunlar.
Evet, kilo fiyatları.
Yine e, ilçemizde, Karasu ilçemizde Seydi Bey'den alışverişimizi yapabiliriz.
Dondurmalarımız var.
Dondurma çeşitlerimiz de mevcut deniyor. Maraş'ın, ah Maraş, ah unutmadık Maraş'ı, Hatay'ı, on bir asrın felaketindeki tüm depremzede kardeşlerimize bir kez daha buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Biz de bildiğiniz gibi Maraş'ta yirmi bir gün aşevi, Karasu Esnaf Odası olarak aşevi çalışması yapmıştık. Maraş'a ve deprem bölgesine de selamlarımızı iletiyoruz. Evet, altı şubesi dediniz Sakarya'da mevcut ve bir tanesi de Karasu'da.
Evet.
Sadi Bey ve değerli kardeşimiz e, Sadi Bey e, baklavaları olarak Karasu'da sadece Ramazanlık değil, bundan sonrasında uzun vadeli bizim kendi yerli esnafımız olduğunuzu düşünebiliriz.
Evet. Evet öyle.
Yine e, sipariş alımları olacak mı? Sipariş alımlarınız var mı? Ya da bayram için özel siparişleriniz oluyor mu?
Tabii paket servisimiz de güncel olarak devam etmekte. Burada kart vizitlerimiz var. Gelen müşterilerimize e, tatlılarla birlikte onları da veriyoruz.
Evet.
E, ilerleyen dönemde yemek sepeti, işte Trendyol yemek olmak üzere o sistemde de siparişlere başlayacağız. Bayramlık, işte misafirliğe giderken iftar için vesaire tepsi siparişlerimiz zaten devam etmekte. Yani onun dışında herkesi dükkanımıza bekliyoruz. Tatlı olmasa bile Ramazan'dan sonra çay kahve içmeye, tanışmaya, muhabbet etmeye her türlü buradayız.
Evet, biz de ne diyoruz? Salı günü playoff maçlarında Bal Ligi'ne çıkmak için mücadele eden Karasuspor ve Azize Spor'umuza tatlı tatlı maçlar için Salı gününe inşallah Sadi Bey'den baklavalarımızla sahada olacağız biz de diyoruz. Değerli kardeşimize hayırlı olsun diyoruz iş yerleri. Yine keza hem bununla birlikte de hayırlı olsun, bol kazançlar, bereketli kazançlar. Bakayım agam ne alacak? Hoş geldin. Bekliyorum, canlı yayındayız.
Buyurun buyurun abi.
Canlı yayında bekliyorum sayın büyüğümü. Evet. Sadi Bey'in müşterilerinden değerli büyüğümüz de abimiz de bizlerle beraber oldu. Evet. İlk kez mi alışveriş yapacağız? Aldık da tadını mı biliyoruz?
Aldık, tadını biliyoruz.
Tamam o zaman. Siparişleri alalım şimdi.
Evet, yarım kilo şundan alayım.